Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın konuşmalarını yapmak üzere kürsüyü teşriflerini arz ediyorum.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İstanbul Esenyurt Recep Tayyip Erdoğan Eğitim Külliyesi açılış töreninde konuştu.
Burada eğitim alacak gençlerimizin gelecekte çok önemli roller üstleneceklerine, büyük ve güçlü Türkiye'nin inşasında son derece faydalı vazifeler ifa edeceklerine yürekten inanıyorum. Liselerin, uygulama okullarının ve bilim sanat merkezlerinin yer aldığı külliyemizde toplam 345 derslik, 88 laboratuvar, 33 destek eğitim odası, 33 zümre odası, 11 iş sağlığı ve güvenliği odası ile 11 revir bulunuyor. Aynı şekilde 1000 kişi kapasiteli 2 konferans salonumuz, 500 kişilik kütüphanemiz, 2 kapalı spor salonumuz, 8 basketbol sahamız ve suni çimli 2 futbol sahamız da yine eğitim külliyemizde öğrencilerimizin hizmetine sunuluyor.
2025 yılında 1381 engelli öğretmen atamasının yapılacağının müjdesini veren Cumhurbaşkanı Erdoğan, bakanlığımız çok yakın zamanda duyuruya çıkacak ve başvuruları kabul edecek ifadelerini kullandı.
Eğitimde fırsat eşitliğini yalnızca öğrencilerimiz için değil, öğretmenlerimiz için de en temel ilke olarak benimsedik. Engelli öğretmenlerimizin istihdamı noktasında tüm imkanlarımızı seferber ettik. Bugün burada bir müjdeyi sizlerle ve milletimizle paylaşmak istiyorum. 2025 yılında 1381 engelli öğretmenimizin atamasını yapıyoruz. Bakanlığımız çok yakın bir zamanda duyuruya çıkacak ve başvuruları kabul edecek. Tüm engelli öğretmenlerimiz için hayırlı uğurlu olsun diyor. Sınava girecek adaylara şimdiden başarılar diliyorum.